Eğitim hayatınızı tamamladıktan sonra kariyerinize başlamak ya da çalıştığınız yerden ayrılarak kendinize farklı bir yol çizmek için iş görüşmesine gidebilirsiniz. İş görüşmesi farklı aşamalardan oluşur. Kimi firmalar ilk önce telefon mülakatı, kişilik testi ve yazılı sınav gibi yöntemlere başvurur. Adaylar bu süreçlerde başarılı olmaları halinde ise sözlü mülakata çağrılır. İş görüşmesinde dikkat edilmesi gerekenler arasında birçok madde saymak mümkündür. Bunların başında ise kendinize güvenmeniz gelir. Kendine güvenmeyen bir insan daha kendini ikna edemediği için karşısındaki kişiyi ikna etmesi de zorlaşır. Bu nedenle yeterli donanıma, yetkinliğe sahipseniz özgüvenli bir duruş sergilemelisiniz. Uygun şekilde giyinin. Mülakata hem fiziksel hem de ruhsal yönden hazırlıklı olmalısınız. İşte bu noktada giyim oldukça önemlidir. Uzman, muhasebe elemanı ve yönetici asistanlığı gibi resmi işler için takım elbise en iyi seçimdir. Bunun yanı sıra daha rahat giyinebileceğiniz işler de vardır. Ajanslar, tasarım atölyeleri, mağazalar nispeten daha rahat kıyafetlerle görüşmeye gidebileceğiniz yerlerdir. Tabii burada rahatlıktan kasıt eşofman giymek değil. Business casual ya da smart casual bir tarz tercih etmeniz uygun olabilir. Görüşme yapacağınız kişileri önceden araştırın. İş görüşmesine hazırlık aşamasında psikolojik olarak yapacağınız hazırlıkların yanı sıra firmaya yönelik çalışmalar da önemlidir. Sizinle kimin mülakat yapacağı belli ise bu kişilere yönelik sosyal medya platformlarında bir araştırma yapabilirsiniz. Bu sayede karşınızdaki kişinin nelerden hoşlanacağını bilerek uygun ortam oluşması halinde o konulardan söz edebilirsiniz. Bunun yanı sıra size referans olabilecek ortak tanıdıklarınız varsa bu kişilerin isimlerini de söyleyebilirsiniz. Firma hakkında önceden bilgi sahibi olun. Neden biz, neden firmamızı tercih ettiniz gibi iş görüşmesi soruları artık klasik haline gelmiştir. Doğrudan böyle sorulmasa da benzeri şekilde firma hakkında fikriniz olup olmadığını öğrenmeye çalışan sorular kaçınılmazdır. Bu nedenle görüşme öncesinde firma hakkında detaylı bir araştırma yapmanızda fayda var. Başvurduğunuz departmanda çalışanlarla yapacağınız görüşmeler bu aşamada size ipucu verebilir. Dikkat etmeniz gerekense rekabetin her geçen gün arttığı iş dünyasında herkese güvenmemektir. Vaktinde görüşmenin yapılacağı yere ulaşın. Verilen gün ve saatte görüşme yerine ulaşmak için zaman planlamanızı doğru yapmanız gerekir. Evden erken çıkmak bu noktada iyi bir çözüm olabilir. Aynı zamanda İstanbul gibi trafik sıkışıklığının yoğun olduğu şehirlerde yol durumuna da bakmak gereklidir.
Gideceğiniz yere erken varmak herhangi bir sorun teşkil etmese de geç gitmeniz halinde görüşmeci üzerinde olumsuz bir intiba bırakabilirsiniz. Beden dilinizi doğru kullanın. İş görüşmelerinde beden diliniz karşınızdaki kişiye karakteriniz hakkında ipuçları verir. Ellerinizi bağlamanız güvensizlik olarak algılanırken saatle ya da yüzükle oynamak sıkıldığınıza işarettir. Niteliklerinizi doğru yansıtın. Tüm süreç tamamlandıktan sonra görüşme aşamasına gelindiğinde artık tüm ipler sizin elinizde. İş görüşmesinde kendini tanıtması istenen bir kişi ilk etapta ismini, doğum tarihini ve mezun olduğu bölümü söylemelidir. Tartışmaya girmekten kaçının. İş görüşmesinde dikkat edilmesi gerekenleri birebir uygulamanıza ve oldukça donanımlı olmanıza rağmen karşınızdaki kişi sizi rahatsız edecek davranışlar sergileyebilir. Senli benli konuşmak, sen bu işi yapamazsın demek ya da kadınların sık yaşadığı işle alakasız soruların sorulması gibi durumlarda hiç tartışmaya girmeden oradan ayrılmalısınız.